Ali Rıza geldi mi Sabri?
Yoldalar abi, geliyorlar.
Ali Rıza gelene kadar Salman Ağa'ya bir kahve ikram edelim ha?
Hay maşallah Haşmet Ağa. Bu kadar kısa sürede bu silahları nasıl buldunuz?
Ali Rıza Sadi'yi bitirmeden evvel bağlantılarını çözmüş. Silahları o temin etti.
Ben ne Sadi'deyim ne Ali Rıza'da. Silahları teslim edelim, canımızı kurtaralım.
He he.
Tek derdim bu.
Doğrudur. Sabri, kahveleri söyledin.
Oluyor abi.
Hı. Geldiler.
Salman'ım, Salman'ım. Yumma Sait, Salman'ım.
Haşmet Ağam, ben bunu sevkiyattan sevkiyata görüyorum. Ona bile tahammül edemiyorum. Sen buna sürekli nasıl katlanıyorsun?
Hiç sorma. Rahmetlik dedesi de mezarında ters dönüyordur herhalde.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ağam ortağımla tanıştın mı? Sana bu kısa sürede bu kadar yüklü silahı bizzat kendisi ayarladı. Çok meziyetlidir ha.
Silahları görelim, memnuniyetimizi ondan sonra şahsına ifade ederiz.
Buyurun bu taraftan.
Sevkiyat için tırlar hazır değil mi Burak? Bu akşam malları göndermemiz lazım. Yoksa başımız belaya girer.
Ağam bir kere gecikme oldu diye her defasında olacak bir durum yok. Sen şu mallara bir bak, kalite kontrolünü yap, memnuniyetini bize göster. Ondan sonra gerisi bende. Sen rahat ol.
Haşmet Ağa, eğer bu bir şakaysa ben buna güler geçerim. Ancak benim çalıştığım adamlarla şaka olmaz.
Ne oldu Salman'a? Kalitesini mi beğenmedin? Adam sana kısacık sürede dört parti mal bulmuş. Sen kalitesine mi bakıyorsun?
Yok Burak, kalitesinde bir sıkıntı yok. Özellikle oyuncak olarak gayet kaliteli.
Sabri, bu nasıl iş? Ben seni buraya bostan korkuluğu diye mi diktim?
Ağam, buraya kimse girmedi. Ben de anlamadım.
Ali Rıza'ydı değil mi? Şimdi sen gidiyorsun, abdestini alıyorsun, duanı ediyorsun, sevdiklerine vedalaşıyorsun. Senin adının yazılacağı tek yer mezar taşı.